Brüksel'de çiftçiler traktörlerle eylem yapmışlar. Patatesleri götürüp Avrupa Birliği binasının önüne saçmışlar. Polis biber gazı ve su sıkmış ama dağılmadıkları gibi bir de polisin üzerine de yürümüş göstericiler. Sebep ne? Avrupa Birliği'nin dışarıdan ucuz tarım ürünü alması. Şimdi diyor siz dışarıdan ucuz tarım ürünlerini, patatesi, soğanı, biberi, balı, yağı, tuzu alırsanız bizden almayacaksınız. Niye? Çünkü ucuza alıyorsunuz. Niye ucuza alıyorsunuz? Ya Meksikalı ne yapsın? Endonezyalı ne yapsın? İşte İranlı, Afganistanlı ne yapsın? Bedavaya veriyor neredeyse Avrupa'ya. Çünkü kendi ülkesinde düzensiz bir tarımsal yelpaze var. Lazım olanı üretmiyorlar. Fazla olanı çöpe atıyorlar. Denize dökülen, dereye dökülen, üzerinden traktörle geçilen tarım ürünlerini, portakalları, karpuzları biliyorsunuzdur herhalde, görüyorsunuz. Şimdi Avrupa Birliği bir tane Volkswagen araba veriyor veya BMW veriyor. 10 tır dolusu domates alıyor arkadaşlar şimdi. Tamam mı? Şimdi domatesi de almasa o Volkswagen'i, BMW'yi, işte Siemens'i sattığı ülke karşılık olarak hiçbir şey satamamış olacak buna ve diyor ki bak almam ha, senden Volkswagen alacağıma giderim öbür taraftan Renault alırım veyahut da Citroen alırım deyince bunlar yelkeni indiriyor. Tamam lan tamam, kaç ton domates verebilirsin, şu kadar, tamam alıyorum ama bak fazla para vermem, lan ne verirsen ver. Tam böyle at pazarlığı yapılıyor arkadaşlar ama şimdi tarım ürünlerini getirip getirip ülkeye doldurunca bu sefer de aynı bizde hani patates çok olur bir fiyatı düşer, bir domatesin çok olur fiyatı düşer, bir dahaki sene de fiyatı yükselir ya, onun gibi Avrupa'da böyle şeyi şirazeyi kaçırdı diye bir deyim var ya, kaçırıyor. İşte Avrupalı çiftçi de diyor ki lan bu ne biçim ticaret? Sizin otomobiliniz, buzdolabınız satılacak diye veya füzeniz, uçağınız satılacak diye biz aç mı kalacağız? Evet, bunlar çırpınış bu arkadaşlar. Yani Avrupalı çiftçilerin çok asi olduğu değil. Şöyle geleceğe bir bakıyor, aman Allah'ım bunlar diyor Volkswagen'e bizi kurban edecek diyor. Volkswagen'in zenginine bizi kurban edecek. Yani zengin her yerde zengin. Avrupa Birliği'ne gidince zenginin farklı bir statüde olduğunu zannetmeyin. Aga her yerde aga, maraba her yerde marabadır arkadaşlar. Okey?